Kütahya Hayvanseverler Derneği yöneticilerinden Sevgi Keler Tola yaptığı açıklamada yirmi beş Aralık iki bin yirmi bir Cumartesi günü olan beslememizde Kirazpınar ve Civri köyleri arasında kalan bölgemizde besleme yaptığımız sırada böylesine üzücü, korkunç ve vahim bir olayla karşı karşıya kaldık dedi. Kütahya Hayvanseverler Derneği yöneticilerinden Sevgi Keler Tola, her hafta düzenli olarak besleme yaptığımız bu bölgede bulunan beş köpeğimizin vücutlarında bulunan yaralarından yola çıkarak ateşli silah ile öldürüldüğü ihtimali üzerinde durduk. Olay yerine hiçbir müdahalede bulunmadan jandarmaya haber vererek inceleme yapmasını talep edip ardından Kütahya Valiliğine bağlı Hayvan Hakları Komisyonu'na bilgi verdik. Mevcut köpekler Kütahya Belediyesi Hayvan Bakım Evi'ne alındı. Kütahya Tarım İl Müdürlüğü ekipleri ile birlikte bu çocuklarımıza otopsi yapıldı. Otopsi işlemlerinin ardından Kütahya Valiliği tarafından yapılan açıklama neticesinde bu hayvanların ateşli silah ile öldürülmediği fakat zehirlenme nedeniyle hayatını kaybetmiş olabilecekleri değerlendirildi. Mevcut besleme bölgemizde birçok köpeğin bulunduğunu ve zehirlenme kaynaklı bir ölüm ise daha fazla hayvanın hayatını kaybedilebileceği kanaatinde olsak da her iki ihtimalde de bu hayvanlara zarar verildiği ve hatta katledildiği ortadadır. Ne yazık ki zehirlenme veya ateşli silah kaynaklı ölüm olması durumunun ciddiyetini ve vahimiyetini değiştirmiyor. Bu durum hiçbir dostumuzun can güvenliği olmadığı sonucunu göz getiriyor. Bu olayın failleriyle ilgili gerekli işlemlerimizi başlatıp yargı yoluna gideceğiz. Hiçbir dostumuzu sahipsiz ve yalnız bırakmayacağız. Bu evlatlarımızın başına her ne geldi ise hesabını sormak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Kütahya Hayvanseverler Derneği olarak bu olayın takipçisi olacak, katledilen dostlarımızın hakkını sonuna kadar arayacağız. Kamuoyuna saygıyla duyurulur açıklamasını yaptı.